Oo, keriz Rıfkı'ya bak sen. Dur şu robot beyninin pastasını cepleyeyim.
O ney la?
Allah! Ne yaptın lan telefonuma çakal Rıfkı?
Abu yenge pardon valla. Göremedim telefonu.
Pardon çıkalı eşekler çoğaldı. Nasıl ödeyeceksin şimdi bunun parasını?
Bende para yok ki. Pasta vereyim.
Ne? Pasta mı? Dur bir düşüneyim. Tamam anlaştık. Ver bakalım pastamı. Bundan sonra daha dikkatli olursun herhalde. Enayi seni. Az daha pasta alayım da görsen. Eyvah gitti telefon. Bilerek mi yapıyorsun lan? Kör Rıfkı.
Anam bu sefer yandık yeminle.
Yandın lan tabii. Mahvettin telefonumu. Ama biraz daha pasta verirsen seni affedebilirim.
Yenge sen bizi robot gördün enayi mi sandın la? Numara yaptığını anlamadım mı sandın?
Anladın mı?
Tabii anladım la. İnsan gibi istesen zaten verirdim ama artık vermem.
Gerçekten çok özür dilerim. Lütfen biraz daha ver.
O zaman arkadaşlar beğenip abone olsunlar. Sen de istediğin kadar pasta al.
Senin gibi tatlı robotu beğenmeyip ne yapacaklar? Hatta üstüne yorumlarda senin ne kadar tatlı olduğunu bile yazarlar.
Hadi gene iyisin. Pastayı hak ettin.
Sen robotların kralısın be.